Dolar 23, Euro 25 TL oldu.
Çok iyi oldu, çok iyi.
Dolar 23 TL oldu, ne düşünüyoruz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Erdoğan sağ olsun.
Dolar 23 TL oldu. Türk ekonomisini etkiledi. Gelen zamları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kutlama yapıyorlardı ülke boyunca. Ben de onları buradan kutluyorum. Tebrik ediyorum. <laughs>
Değil mi bu vatandaşlar zamlara, doların artışına? Artık şaşırmıyorlar mı? Ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz ki dün dolar 21 TL'ydi, bugün 23. Belki bunu yayınlayınca 25 olacak, bilemiyoruz.
Şöyle aslında söylüyorlar, 30'a kadar çıkacakmış. Vatandaş bu duruma alışmasaydı, bu durumu öngörmeseydi zaten bu şekilde devlet yönetilmezdi. Vatandaş bu duruma alıştığını düşünüyorum. Bence gayet mutlu olduklarını düşünüyorum. Kutlama yaptılar çünkü. Ben de onları buradan kutluyorum. Tebrik ediyorum. <laughs>
Dolar 23 TL oldu, ne düşünüyorum? Finans şirketinde çalışıyorum. Bizim için iyi ama memleketimiz için kötü. Gurbetçilere selam olsun diyorum.
Yıl sonu doları ne kadar bekliyorsunuz?
28'i görmez inşallah ama benim beklediğim o.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz peki?
Güzel yerlerde görmeyi umut ediyoruz diyelim.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Rica ederim, teşekkürler.
Dolar 23 TL oldu yoksa yurt dışına mı?
Daha da çok olsun.
Yurt dışına mı gidiyoruz?
Evet.
Dolar 23 TL oldu, neler düşünüyoruz?
Neler mi düşünüyorsunuz? Şaka mı yapıyorsunuz? Uçacağız. Ekonomi çok iyi gidiyor.
Dolar 23 TL oldu, ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum yani problem yok benim için çünkü zaten dolar kullanıyorum. Yani TL kullanmıyorum o yüzden.
Dolar kullanıyorsunuz. Mutlu musunuz yükseldiği için?
Yok tabii ki yok çünkü her şey pahalandı. Her zaman yeni yeni zam geliyor o yüzden yani yok. Kimse mutlu değil.
Nereden geldiniz?
Tunus'tan.
Tunus'tan geldiniz. Türk ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok kötü ekonomi yani. Hep yeni zam var o yüzden yani ekonomi her zaman daha kötü oluyor o yüzden.
Türkiye'nin sonu geldi Türkiye'nin. Dolar 22 lira olmuş.
23 lira, gözünüz aydın.
23 lira Türkiye'nin sonu bu. Ama şunu da söyleyeyim sana, bu ülke erken seçime girer. En geç seneye Kasım erken seçime mümkünat yok böyle.
Bu düşünceye iten sebep nedir sizce?
İten sebep görmüyor musun her şeyi zam zam zam. Kıyma ne olmuş, o ne olmuş, bu ne olmuş. Erken seçime girer bu ülke seneye. Mümkünatı yok. Çıkmayız 2028'e.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Türkiye'yi hiçbir yerde İran gibi galiba.
İran gibi galiba. <laughs> Karamsarlığa sürükledi biraz.
Bitmiş ülkeye. Bitmiş bu ülke ya.
Sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Millet aç. Ekmek alamıyor.
Biz soruyoruz bazen kimse aç demesin, aç diyen yalan söylüyor diyorlar.
<laughs> Nerede ki? Git şu bak bakayım aşağı Maçka'ya doğru. Millet parklarda içiyor. Aç aç. Hadi görüşürüz.
Dolar 23 TL oldu. Türkiye'mizde gelişiyor. Allah'a şükür bundan sonrası daha iyi olacak. Rabbim çalışan gençlerimize sağlık güç versin. Başbakanımıza Tayyip Erdoğan'a güç versin. Ne diyelim yavrum?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanımız evet yani.
Doların artışı biliyorsunuz ki market fiyatlarına zam olarak da geliyor. Mazot da zamlandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz zam?
Vallahi ona göre de asgari ücreti zamlandırdı.
Temmuz'da zam gelecek.
Evet, ara zamımız geldi. Çok şükür çalışan ekmek çok. İstanbul.
Peki asgari ücretle çalışan biri geçinebilir mi rahat bir şekilde?
Ayağına göre yorganına göre ayağını uzat diye eski bir atasözü vardır. Ona göre ayağını uzatsınlar.
Öyle vallahi bakıyorum ben kafeterya de dolu, sinemada da dolu, her yer dolu kızım. Aç kimse yok. Tek düşmüşler koltuk sevdasını derdine derler ya. Yani Cumhurbaşkanımızı aşağı düşürmeye çalışıyor milletimiz. İnşallah Allah yanında, yanımızda olsun. Biz de onun yanında olalım.
Aç kimse yok dediniz.
Yok.
Takıldım bu cümlenize.
Evet,
Geçinemiyoruz diyenler yalan mı söylüyor abi?
Yerine göre yalan söylüyor. Git evinde son model araba altında, son model telefon elinde. Buna ne diyelim?
Kimlerin son model araba altında?
Yani açık diyenlerin altında işte. Herkesin arabası, bir ailede 3-4 tane araba var. Bizde niye aç? Ben aç.
Sizde var mı 3-4 tane?
Yok, bir tane arabam. O da ihtiyacım o da. Çok şükür ben mutluyum. Ben mutluyum. Şükürler olsun, vatanımızı milletimiz bölünmesin.
Market pazardan mı geldi?
Yok, ben öylesi. Hayır, ben öylesi bir şeyler aldım geliyorum. Ben camiden geliyorum.
Camiden geliyorsunuz.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu fiyatlandırmaları?
Ben iyi görüyorum.
İyi görüyorsunuz.
İyi görüyorum.
Artık hemen seçimin ertesinde biliyorsunuz ufak ufak zamlar geldi. Bekliyor muydunuz? Alıştık mı artık zamlara?
Alıştık biz o zamlara. Evet, alıştık. Hayırlısı olsun. Herkes yesin içsin. Kendine açık.
Yiyemiyor bazı vatandaşlar.
Ama idare etmesini bilmiyorlar da yiyemiyorlar. İdare etmeyi bilsinler, yesinler.
Ayda kaç kilo kıyma alabiliyoruz?
Kaç kilo kıyma giriyor ayda?
Kaç kilo et giriyor evine ayda? Evet.
İstersem 10 kilo da girer, istersem 20 kilo da girer.
Kilo et. Giremiyor benim evime bir kilo et. Nasıl benim bileceğim işi? Bak ben işten geliyorum, sen camiden geliyorsun.
Evet, camiden geliyorum elhamdülillah. Ha yine camiye.
Demek ki geliyor size bir yerden bir şeyler. Bize gelmiyor onlar.
Allah'a dua edin, sağlığınız yerinde. Bir de sağlığımız olmadığını düşünelim.
Zaten Allah'a her zaman inancımız var, bizim yok değil. Ama Allah sadece bize para vermiyor yattığımız yerde.
Ya siz neyin peşinde olduğunuzu bilmiyorsunuz ama bu vatanı, bu milleti bu.
Ben sana doğruyu söylüyorum ama diyorum ki evine kaç kilo kıyma giriyor? Benim evime bir kilo kıyma giremiyor.
Alırım, istersem hiç yemem.
1 liradan 10 liraya çıktı kiralarımız. Ne olacak bunlar?
Ben bu bayrağı için bayrağımın peşindeyim. Ben kimsenin vatanın peşinde değilim.
Ya, gidin Allah aşkına ya.
Peşindeyim.
İnsanları kandırma, kandırma.
Abla vatan millet edebiyatı sıkmadı mı ya? Vallahi. Ama hep aynı. Yani.
Hazır çoluğumuzu
Abla vatan millet çok şükür.
Mutluymuşsunuz, cevap verin hanıma.
Çok şükür hepimizin bayrağı, hepimizin vatanı da yani. Biz gidersek vatan elden gider, biz gidersek bayrak kalmaz. Neyse.
Dolar 23 TL oldu, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi gitti ülkemiz, bir şey düşünmüyoruz. Araplara verdik ülkeyi.
Doların artışı Türk ekonomisini de etkiledi. Markete gelen zamları
Tabii canım, her şeyi etkiledi. Nasıl, daha ne konuşacak ki? Konuşacak bir şey kaldı mı ki?
Az önce hanımefendiye sorduk. Açım diyen yalan söylüyor, geçinemiyorum diyen yalan söylüyor. Siz de sistemkar bir şekilde yaklaştınız. Sizden de dinleyelim. Geçinemiyoruz diyen vatandaşlar var. Doğru mudur değil mi?
Doğru. Ben bir çocuk okutuyorum, gücüm yetmiyor bir çocuğu okutmaya. Ben kiradayım, 23 senedir çalışıyorum bu ülkede. Bir ev alamadım başıma. Yani karı koca da çalışıyoruz.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Daha kötü olacak. Yani.
Dolar 23, Euro 25 TL oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Normal bence.
Normal.
Normal.
Beklediğiniz bir senaryo.
Ne soracaksın? Başka pahalılık mı?
Evet.
Ama eski 70'li yıllarda hiçbir şey yok ki. Zeytini kağıtta sarıp veriyordular. Şimdi marketler dop dolu.
Marketler dolu.
Dolu.
Peki vatandaş rahat rahat alabiliyor mu?
Hiçbir tane boş market görüyor musun? Kuyruk var.
Boş market görmüyoruz ama markette vatandaşlar rahat rahat ürün alabiliyorlar.
70'li yıllarda kese kağıdında şey veriyordular. Gramla zeytin alıyordu millet. Şimdi her şey var, her şey alınıyor. Kimse aç yok şu an.
Sizden de kimse aç değilim, kimse aç değil tepkisi geldi.
Yok, aç yok ki. Devlet bakıyor, emekliye de bakıyor, işsize de bakıyor, 65 yaşa da bakıyor, hepsine bakıyor.
Şu an varlık içinde yokluk yaşıyoruz diyen vatandaşlar da var ama alamıyoruz diyorlar.
Bir tane göster bana, bir tane göster.
Röportaja devam edelim, denk geliriz muhakkak.
Göster bir tane. Hepsi yalan söylüyor.
Yalan söyledik.
Evet, yayınlayacak mısınız? Evet.
Yayınlayacağım tabii. Ama yalan.
Şu an devlet engelliye de bakıyor, 65 yaşına da bakıyor, emekliye de iyi zam verdi. Hepsine bakıyor. Yani bir şey yok. O yokluk eskidendi. Şu an yokluk mokluk yok. Bak gençler şu an en pahalı ayakkabıyı giyiyor. Benim küçüklüğümde babam bana senede bir defa ayakkabı alırdı. Şimdi benim evde 5 çift ayakkabı var gençlerin.
Maşallah. Allah daha çok versin.
Şu an yok. Şu an bolluk da var, her şeyde var. Marketler dolu. En marka giyiniyorlar. Yokluk diye şu an en iyi zaman şu an.
Dolar 23, Euro 25 TL oldu, ne düşünüyorsun?
40 liraya çıkarır bu ülke.
Yıl sonu 40 lira mı beklendi?
40 liraya çıkarır. Tabii ki 40 liraya çıkarır. Bu gidişle böyle yapılır.
Doların artışı Türk ekonomisini de etkiliyor. Gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gelen zamlar almış başını gidiyor. Bir domates 40 lira, 45 lira. Şuralardaki evler 1+1 evler 12 bin lira, 15 bin lira. Bu insanlar nasıl geçinir? Mümkün değil.
Bir tane üst üste vatandaşımız açım diyen, geçinemiyorum diyen yalan söylüyor dedi. Siz ne düşünüyorsunuz geçinemeyen vatandaşlar hakkında?
Yalan söylüyordur. Geçinin.
Diğerlerinin söyledikleri hakkında.
Ya geçinemez tabii. Neyle geçinecek? Yalan söylüyor. Bak biraz önce gördüm ayağındaki ayakkabıya bak. Bir de geçiniyorum. Ekonomik şöylemiş böylemiş. Hadi gitsinler be.
Dolar 23, Euro 25 TL oldu, ne düşünüyorsunuz?
Ya çok düşünecek bir şey yok zaten, durum belli. Yani bir yere giderken dahi zaten her gün, yani yaklaşık 2-3 yıldır bu sıkıntı çekiyoruz. Her gün daha da kötü oluyor ama daha da kötü olduğunda ne bir ses çıkaran var ne de bir yerde buna itiraz eden var. İtiraz edenlerin zaten bir kısmı artık hem sağ kesimden hem sol kesimden o kadar yobazlaşmış ki hani birbirimize zaten anlaşamıyoruz. Yani düzeleceğini de zannetmiyorum. Daha da kötüye gidecektir yani her geçen gün. O yüzden yani mümkün olduğunca hayat şartlarımızı uyarlamaya çalışıyoruz ama ya çok da mümkün değil bu durumda.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Ya ben o kadar da kötümser düşünmek istemiyorum aslında ama çok da iyiye gidiyor gibi değil. Ama her geçen gün ya bizimle birlikte daha da iyi olacağını düşünüyorum. Zaten 5 sene sonra tekrar seçimler olacak. Bakalım o zaman daha iyi sonuçlar alırız gibi geliyor.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
Dolar 23 TL oldu, ne düşünüyoruz?
Battık. Vallahi battık ya.
Nereden geldiniz?
Ben Mısır'dan geldim.
Mısır'dan geldiniz. Türkiye'de yaşıyorsunuz.
Aynen okumaya geldim. Okul bitti çok şükür. Mezun oldum. Şu an iş arıyorum. Bulamıyorum. <laughs> Tabii ki de bulamam bu durumda. Yaşamıyoruz yani.
Peki doların bu kadar hızlı artmasını neye bağlıyorsunuz? Dün 21'di, bugün 23. Nasıl, neye bağlayabiliyorsunuz bunu?
Her şey pahalanacak ya. Yemek pahalanacak, sigara pahalanacak. Yani artık yaşamıyoruz yani. Gerçekten yaşayamıyoruz.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
İnşallah çok iyi bir durumda olacak.
İnancınız.
Yani ben öyle düşünüyorum yani. Bayağı iyi olacak.
Hiç yurt dışına gittiniz mi? Türkiye harici.
Gittim İtalya'da, Suudi Arabistan'a ama çok eskiden yani.
İtalya'yı nasıl değerlendiriyorsun ya da bildiğiniz kadarıyla? Türkiye ve Avrupa ülkeleri hakkında neler düşünüyorsun?
Ya ben seyahate gittim sadece, o yüzden yani böyle hüküm veremem.
Peki Sayın Erdoğan'ın bu durumları düzeltebileceğine inanıyor musunuz?
İnanıyorum, evet, düzeltecek.
İyi günler dileriz.
Teşekkür ederim.
Dolar 23, Euro 25 oldu. Ne düşünüyoruz?
Ülke çok güzel ya.
Ekonomi çok güzel.
Ekonomi çok güzel ya. Ekonomi böyle gidecek yani. Sıkıntı yok bizim için.
Neden sıkıntı yok? Biliyorsunuz ki doların artışı Türk ekonomisini etkiliyor ve zam olarak bize geri dönüyor.
Tamam. Zam yaptıkları için zam da geri geliyor. Yani zamın Z'si dendiği anda zam oldu tekrar bir daha.
Zam gelecek. Alıştı mı vatandaşlar bunlara artık?
Ya böyle alışacağız ya böyle alışacağız. Ama gelecek nesiller için ben çok kötü diyorum yani.
Mevcut gidişatı nasıl buluyorsunuz?
Yani mevcut gidişata göre şu anlık yani şöyle diyeyim, parti tutmuyorum, desteklemiyorum ama kim hayırlısı o gelsin diyorum yani ülkenin başına.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Dolar 23, Euro 25 TL oldu. Ne düşünüyoruz?
Hiçbir şey düşünemiyorum ya.
Neden düşünemiyorsunuz? Biliyorsunuz ki doların artışı Türk ekonomisini de etkiliyor ve zam olarak bize geri dönüyor.
Bilmiyorum yani. Seçimlerde falan belli oldu zaten neyin oldu. Belli olacağını da bekliyordum ben. Hiçbir şey.
Yıl sonu dolar beklentiniz nedir?
Ben 28'i görür diyorum ya rahat.
Bizi görür diyorsunuz. Ekonominin başına Mehmet Şimşek geçti. Bu durumları düzeltebilir mi?
İmkanı yok.
İmkanı yok. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yani 28'e kadar yükselir, ondan sonra sıcak para girecek Türkiye'ye.
Nereden gelecek bu sıcak paralar?
Batı'dan gelecek, Amerika'dan, Avrupa Birliği'nden, yatırımcılardan. Yani şu an kurtuluş reçetesi IMF dışında yatırım fonları. Yani onun için dolar şu an zaten Merkez Bankası'nda yeterli rezerv kalmadığı için bence Mehmet Şimşek'in rasyonel dediği şey de oydu.
Mehmet Şimşek sizce bu durumları düzeltebilir mi? Vatandaş olarak güveniyor musun?
Böyle bir ekonomik durumun düzeltilmesi sadece kabineyle veya bir bakanla oluşabilecek bir şey değil. 30-40 yıldır Türkiye'de yani dillere pelesenk olan bir laf var, yapısal dönüşüm. O ne gerçekten kimse onu bilmiyor. Ama gerçek yapısal dönüşümler olmadan yani palyatif tedbirlerle hani sıcak parayı çekerek bu kriz ancak belli bir süre atlatılır. Yani Türkiye'nin rekabetçi gücünü arttırması lazım dünyada. Tabii hani sosyopolitik meseleler bölgemizde çok karışık. Ama onun dışında ekonomik olarak rekabetçi gücünü arttırmadan Türkiye'nin bu krizden çıkma şansı yok. Onun için de yani cari açık üreten bir ekonomi değil, cari fazla veren bir ekonomiye doğru evrilmemiz lazım.
Dolar geçmiş zamanlarda 1 liradan 2 liraya 9 yılda çıktı. Son zamanlarda bu kadar doların artışını neye bağlıyorsunuz peki?
O yıllarda doların 1 lira olması da yanlıştı. 2011 yılında mesela herkes, tüm ekonomistler ekonominin çok iyi olduğunu söylüyorlardı. Ama Türkiye'nin cari açığı %11'di o zaman. Yani normalde bir ülkenin cari açığının sürdürülebilir olması için %3'ler 4'ler civarı olması lazım. O da gelen ekstra parayı üretime çevirebildiğiniz halde.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Tamamen halkın, yani halk bir fedakarlıkta bulunacak. Önemli olan bu fedakarlığı dar gelirliden çok Hani kazançları daha fazla olan kesimlerin de bu fedakarlıkta bulunması, sadece ücretlilere, dar gelirlilere bu meselenin yıkılmaması. Türkiye'nin sorunları çözülmeyecek değil. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin karşılıksız bastığı dolar bizde 23 lira. Yani anlayış değişirse, Türkiye'ye güven gelirse her şey düzelebilir. Rica ederim. İyi günler.